Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün videoya gökdelenin etrafında hapsolmuş ruhların mekanından başladık. Lore'u bilenler, geçen bölümü izleyenler lore'u biliyor. Lore, buranın hikayesini yazmıştık. Şimdi buradan biz bir uzaklaşalım biraz. Burası güzel. Burada yapmak istediğimizi yaptık. Buradan biraz uzaklaşalım artık. Şimdi kendi kalemizin içinde bir harita odası yapmak istiyorum. Ama harita odası yaparken diğer mekanda, bizim haritamızdaki diğer mekanlara da lore'umuzu geliştirmeye devam edebiliriz. Bak bayağı güzel gözüküyor. Yani oralara da bir lore'lar yazabiliriz. Yağmur durdu, güneş de açacak şimdi. Mesela bugün lore yazmak istediğim iki tane mekan var. Biri Kirazoğlu Ormanı, diğeri de Gizemli Piramit. Gizemli Piramit çünkü içerisinde bir şeyler var. Bir mekanlar falan var yani. İçinde böyle bir alana doğru giden çok yani böyle geniş şeyler falan var yani. Şimdi biz bir orayı yazalım. İlk önce Kirazoğlu Ormanı'nı bir kafamızda yazalım. Şimdi Kirazoğlu Ormanı biliyorsunuz yani bir köyün yani Kirazoğlu Ormanı'nın içinde bir köy var. Ama o köyde kimse yaşamıyor. Neden? Japon böyle şeyi falan. Böyle Japon mekanı falan. Hani böyle Japon ağaçları falan. Böyle Japon köyü burası. Burada Japonlar falan yaşıyor. Öyle bir yer böyle Japon köyü burası. Japon yeri. Kirazoğlu Ormanı. Sonra şimdi burası şey gibi olacak. Halka gibi böyle değişik. Japon yöresel korku hikayeleri falan oluyor ya. Onun gibi bir şey yapacağım şimdi. Bu köy zamanında biliyorsunuz çok kalabalıktı. Hatta öyle bir bilgidir ki bu bir gerçektir. Gerçek kaleyi, Tungsten Kalesi'ni kuran, Tungsten diyarını inşa eden adamın, benim yani Tungsten'in ilk ülkesine getirdiği iki adam, iki vatandaşı bu köydenmiş. Yani Tungsten devletinin soyu, Tungsten ırkının soyu bu köyde yaşayan insanlardan gelmekte. Yani bu köyde bir bağları var. Çünkü yakınlar, göç olmuş falan, insanlar oraya yerleşmiş. Bu köy neden nüfusunu kaybetti? Abi bu çok gizemli bir şey ama burada lore'u yazıyoruz şimdi. Kirazoğlu ağaçları şimdi böyle. Kirazoğlu ağaçları, dur kiraz ağacı diyelim. Kiraz ağaçları hikayemizde şimdi. Bu dünyada kiraz ağaçları biraz böyle ruhani şeyler olsun. Ruhani ağaçlar. Bu ağaçlar böyle hani o kiraz köyü, kiraz köyündeki bilgeler böyle yaşlılar hep çocuklara şunu anlatırmış. O ağaçlar içine ruhları hapsedebilir ve bazen de o ruhlar o ağaçların içerisinden çıkıp köyde kol gezermiş. Arada bir. Bazen ölen insanlar Mesela mezara gömüyorlar birini. Bir ay sonra mezarı açılması gerekiyor ve bir bakıyorlar. Mezarın olduğu yerde ne iskelet var ne vücut. Sadece bir kök var. Kiraz ağacının kökü. Hu. Peki. Burada harita odasını yapıyoruz şu an, küçük böldüm. Hikaye yazmaya devam ediyorum. Peki. Bu kiraz ağaçları yavaş yavaş sürekli bir ruhlar içerisine girmiş, girmiş böyle birikmiş, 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 birikmiş. Yüzyıllarca birikmiş ama böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bir gün gece yarısı böyle sessiz böyle ama aşırı sessiz böyle tam korkunç böyle bir sessiz. Bir anda buradan <laughs> koridor gelecek bu arada buradan. Koridoru da bir hemen şöyle bir hesaplayalım. Koridor gelir buradan. Böyle gider. Şu arası boşluk olur. Buradan burayı bağlarız. Küçük bir mola verdik. Hikaye yazmaya devam edeceğiz şimdi, hikaye yazmaya. Tamam. Şuradan girişi şuradan yaparız harita odasına. Şimdi 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Devam edebiliriz. O ruhlar bir gün aşırı sessiz bir gece yarısında bir anda o sessiz gece bir anda bir seslenme, sesle, bağırış sesleriyle baltalanmış. Herkes huzur içinde yattığı uykularından uyanmaya başlamış ve bir görmüşler hep herkesin yatağının ucunda bir ruh varmış. Herkesin ama neredeyse köydeki herkesin. Hepsi ruhlar tarafından yenilmiş ve ruhlar onların ruhlarını yiyip, yani ruhlarını yiyor, bedenlerini de yemiyor. Ruhlarını kullanıp ağaçların içerisine geri geçmiş. Bunu sürekli genç kalmak için, ruhlarının yaşamaya, belki bedenen ölü olsalar da ruhen hayatta kalmaya devam etmek için bu köydeki insanları yemek zorunda kalmışlar. O kadar uzun süredir ruhları ağaçların içine hapsolmuş ki artık bir insan gibi bile düşünemiyorlar. Hayvan gibi düşünüyorlar. Diğer insanları yiyip hayatta kalmayı düşünüyorlar sadece. Başka yapamıyorlar yani. Düşünemiyorlar. Hayvan gibi düşünüyorlar. Sonra bu köyün nüfusu sıfıra düşmüş. Bütün herkes ya ruhunu kaybetmiş ya da o ruhlardan birine dönüşmüş. Diğer ruhlar da, bir saniye su içeyim.
Diğer ruhlar da çok fazla ruh yedikleri için yaşamışlar. Doymuşlar yani. Sonra tabii yıllar geçmiş. Arada bir turistler falan, yani turist dediğim seyyarlar böyle gezginler falan denk gelmiş. Onları da ruhlar yemiş. Hayvanları falan yemişler hayatta kalmak için. Çünkü yapabilecekleri başka bir şey yok. Ve bu köyle o orman tamamen sessizleşmiş. Artık ne hiç kimse geçmez. Sessiz, kimse yaşamaz. Efsaneler yayılmış diğer köylere. Herkes anlatıyormuş. Diyorlarmış ki sakın o köye gitmeyin. Sizi yerler oğlum. Siz bitersiniz orada. Sakın gitmeyin. Sakın ne aklınız varsa gitmeyin o köye. Sakın gitmeyin lan falan demişler. Ağızdan ağza dolaşmış. O köyün efsanesi bütün bu diyara yayılmış. Tabii ki o köyün hala o köyde gençliğini o köyde geçirmiş olan ve Tungsten Kalesi'nde yaşayan hala, Tungsten diyarında yaşayan, Tungsten Land'da yaşayan bazı insanlar var. Onlar da tabii bu şeyden, bu korkunç dehşet verici olaydan hayatta kalmayı başarmışlar. Çünkü daha önce göçtükleri için buraya. Nasıl? Kiraz ağacı ormanı, kiraz ağacı ormanı, Kirazoğlu ormanı, kiraz ağacı ormanı, kiraz ormanı. Lore'u da bu. Oğlum çok güzel olmadı mı yalnız? Böyle ruhani falan, böyle korkunç falan hatta yani. Değişik, hakikaten güzel oldu. Köyün neden nüfusunun kalmadığını böylelikle öğreniyoruz. Sebebi buymuş. Vallahi güzel oldu. Güzel yazdık. Şimdi de piramidi yazalım. Şimdi piramit olayı çok ruhani falan değil. Bu biraz tarihi bir şey. Bu piramit biliyorsunuz buralar böyle çim, ova falan böyle zengin böyle hani. Zenginden kastım toprağı zengin böyle verimli falan yerler. Yani çöl möl gibi değil ama bir anda piramit var. Neden piramit var? Bu piramit yüzyıllar önce ne zaman yapıldığı bilinmeyen bir vakitte inşa edilmiş. Ve gerçekten inşa eden kişinin kim olduğu bilinmiyor. Ama biz tabii lore'u şu an anlattığımız için biz bilmek zorundayız. Ki anlatayım ben lore'u. Şimdi bu lore'a göre bu adını şimdi vermeyelim. Bir tane firavun varmış. Firavun mu oluyor ne oluyor? Bir tane böyle bir kral varmış. Mısırlı gibi böyle kral. Böyle çölde yaşıyormuş bunlar. Ve kral demiş ki ulan biz bu batsız diyarlardan göçmemiz lazım. Bizim zengin yerlere geçmemiz lazım. Oralara kurulmamız, yani adam akıllı yerlerde yaşamamız lazım. Ben burada yaşamak istemiyorum. Ben böyle bir yerde yaşamak istemiyorum demiş. Ve kölelerine emretmiş.
Demiş ki gideceksiniz, bulabildiğiniz en zengin topraklara bir tane piramit inşa edeceksiniz. İçerisine de benim için bir taht odası inşa edeceksiniz. Ve günü geldiğinde ben siz o inşaatı bitirdiğinizde ve gitmeye zaman bulduğumda, yani günü geldiğinde o piramite gideceğim ve oraya yerleşeceğim demiş ve onlarca, yüzlerce kölesini salmış, göndermiş. Bu köleler de tabii şimdi kralın istediklerini yapmazlarsa ölme ihtimallerinden korktukları için reddedememişler. O yüzden hepsi gitmişler. Kum taşlarını taşımışlar. Sırtlarında kayalarla. Binlerce köle sırtında dev kayalarla buraya kadar gelmiş. Tabii o zamanlar kale male yok. Dümdüz buralar. Ova. Biz yokuz da. Bu o kiraz ağacı ormanın oradaki köy falan yok. O kadar eski. Binlerce yıl önce. Milattan önce 4000 yılı falan. Aşırı eski böyle daha. Hani Tungsten Land yok. Tungsten Land'ı yok. Ben yokum. Tungsten yok. Yani Lore'da biz daha doğmamışız falan. Daha o köydekiler yok. Köy daha hiç yaratılmamış. Buraya gelmişler ve o piramidi inşa etmişler. Bu arada ben bu ağaçları kesiyorum ki şey olsun. Köyün içine koridor yapalım. Köyün içine diyorum, kalenin içine koridor yapacağız. O yüzden kesiyorum. Sonra bu piramidi inşa etmişler. Yıllar geçmiş. Burada hepsi inşa etmişler. Bunları yıllarını geçirmiş köleler burada. Piramidi yapması çok zorlu olmuş ve yapmışlar. İçine de gizli bir yerden giren kapıyla taht odasına giden bir koridor yapmışlar. Böyle koridorlardan geçiyorsun ve taht odasına gidiyorsun. Bizim yaptığımız gibi. Ve köleler krallarına dönmek üzere yola çıkmışlar. Döndüklerinde tabii çok uzun bir yoldan geçiyorlar. Çünkü çöle gitmek falan böyle zengin bir yerden çöle gidiyorlar. Hani bir yıl boyunca yürüyerek gidiyorlar bir de. Bir yıl boyunca yürümüşler. Bir yılda gelmişler, bir yılda gitmişler. Bir 20-30 yılda inşa ettilerse böyle düşünün bir 32 yıl falan geçmiş, 33 yıl falan geçmiş. Sonra ben bunlar 20'li yaşlarında genç, güçlü köleler falan artık 50 yaşlarına gelmişler. Artık dönüyorlar. Krala piramitini inşa ettiklerini bildirmek için. Ha bu arada bu navigasyon şeyine de denk geldik. Bloğuna da denk geldik. Gitmişler. Ülkelerine bir varmışlar. Şehrin olması gereken yerde, o krallığın olması gereken yer böyle harabeler içerisinde kumlar uçuşuyor falan. Hiçbir şey yok. Hiçbir kimse yok. Herkes hiç ceset meset de yok, insan yok. Tamamen herkes kaybolmuş. Kimse ortalıklarda yok.
Artık. Köleler düşürmüşler, taşımışlar, ne olmuş olabilir diye. Ve hiçbir zaman bunun cevabı alınamamış. Köleler de ne yapalım artık, yapacak bir şey yok demişler. Biz buralarda bu çölde artık yaşayamayız, insanlar da yok. Biz o kadar piramit inşa ettik. Bizi kimse tınlamıyor mu lan demişler, isyan etmişler. Ve tabii çölün ortasındalar. O köleler orada ölmüş. Ve o kayıp uygarlık, adını bile bilmediğimiz Mısır uygarlığı, Mısır tarzındaki çöl uygarlığı, antik çöl uygarlığı tarihi olmuş. Artık hiçbir yerde yazılı bir kayıt bırakmadan, ne olduğunu bilemeden hepsi ortadan kaybolmuş ve uygarlık çökmüş. Artık o çölün nerede olduğunu, uygarlığın nerede yaşamış olduğunu bile bilmiyoruz. O kadar artık. O, öyle bir kayıp. Sırra kadem basmışlar ve geriye tek bıraktıkları şey bu piramit. Ve bu piramitte kimse yaşamamış. Sadece inşa edilmiş ve o kral gelmemiş buraya. Ve o krala ne olduğu, uygarlığa ne olduğunu ve kimse bilmiyor. O uygarlıktan kalan tek şey bu piramit. Sonra biz Tungstenler buraya kalemizi inşa ettik falan. Geldik, gördük falan. Piramidi kendi şeyimiz altına, hani kendi topraklarımız içine aldık ve bizim oldu yani o piramit artık resmen. Yıllar önce inşa edilmiş bu piramit artık Tungsten'ın ellerinde, onların hükümdarlığı içinde. Hala kullanılmıyor. Orası antik bir, yani Göbekli Tepe nasıl bir yerse, hani hala kullanılmıyorsa bizim için de o piramit kullanılmıyor ve yani sadece araştırma için falan kullanılıyor. Ama kimse bunu bilmiyor çünkü biz lore'u anlattığımız için sadece biz biliyoruz. Yoksa normal insanlar için bu dünyada bu bir sır, gizem. Yalnız nasıl yazdık ya? Ne yazdık? Hakikaten güzel oldu ha. Hikaye böyle bir manyak iyi oldu. Burası harita odası olacak bu arada. Ya bilmiyorsanız ya. <laughs> Videonun başında söyledim de. Ama ne hikaye yazdık ya. Ne hikaye yazdık. Kirazoğlu Ormanı, yani Kiraz Ağacı Ormanı lore'unu yazdık. O ruhların yerden gökdelene erişmeye çalıştığı, ruhların toplandığı yeri yazdık. Sonra şu Mısır piramitini yazdık. Hakikaten oğlum bayağı güzel ama aa lan reis lan. Ne haber lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş? Mantar. Mantar. Mantar reis ya. Mantar reis. Sen biraz çekilsen şuradan. Ben zemini şey yapsam. Ha, eyvallah. Teşekkürler. Adamsın mantar.
Mantar reis ya. Hikaye de böyle işte. Mısır piramitinin hikayesi ve kiraz ağacı ormanının hikayesi de budur. Yalnız ne güzel lore yazdık hakikaten. Dünyamıza böyle bir hikaye katıldı, böyle derin bir hikaye. Kimsenin bilmediği hikayeler. Burada ne harita odası olacak? Zemini yapacağız haritayı. Zemine koyarız. Sonra yaparız, hallederiz de. Böyle zeminden dev gibi her yeri görelim. Bütün burayı kaplarız yani. Dev gibi böyle dev gibi hayvan gibi bir harita yapacağız. Ama böyle hayvan gibi yani. En ortada biz oluruz. Falan burada gökdelenin olduğu yer. Burada sömürgelerimiz falan. Öyle. Mantar Reis. Mantar Reis'le videoyu kapayalım. Mantar Reis baksana ya. Haydi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.